üç, iki, bir. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life'da size karakter, yeni karakter yapacağım. Oyunu sıfırlayıp eşyaları alacağım. Şimdi ardından yükleniyor yazmalı gelince karakterlerimize. Baştan yapacağız arkadaşlar. Neyse hadi başlayalım. Evimizi silelim. Şimdi hemen karakterlerim gidelim. Şuradan geliyor Allah. Arkadaşlar ben fit tasarrufunu açtım bu arada. Ve bu arada Toca Life'da bakın. Ana. Karakterime ne olmuş? İyi kalsın böyle. Şimdi arkadaşlar bunu sileceğim. Bu çok sevdiğim karakter. Şimdi arkadaşlar diğer karakteri nasıl yapmamı istediğinizi şu altlarda yorumlar oluyor. Oralara yazarsınız. Karakterim bu olacak. Size karakter yaparım. Adını da söylersiniz. Hmm, yorumlarda en çok hangi yorum beğenilirse onu yapacağız. Diğer bir videomda da ev yapacağım. Ve bu arada kendi e, şeyinizi, yorumunuzu beğenmiyorsunuz. Bu benim kuralım. Yok. Şimdi iki tane karakter yapabilirim. Birini kız cinsiyetini de yazın arkadaşlar. Bu arada. Hı, ve herkes kendi diğerlerinin yorumunu da beğenecek bu arada. Hangi yorum en çok beğenirsiniz o yorumu yaparım. Şimdi bu şapkalardan e, şunu alıyorum. Durun bak bu alacağız. Gözümüze takıyoruz ve bay bay. Bu kadardı.